Bugün sonbahara uygun kabak şeklinde kahvaltılık ekmekler hazırladım. beş yüz gram kadar unum vardı. üç yüz gram süzme yoğurt kullanıyorum. Bulabilirseniz kvark kullanın. Bir tatlı kaşığı tuz, bir paket yaş maya, yüz mililitre bir çay bardağı kadar da suyum vardı. Mayayı önce suyla karıştırdım. Geri kalan malzemeleri maya ile birlikte una ekleyip hamurumu hazırladım. Üzerini kapatıp yarım saat mayalanmaya bıraktım. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel mayalandı. Şimdi hamurumdan limon büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Siz daha küçük veyahut da daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Ama benim bezelerim limon büyüklüğündeydi. Bunları içe doğru katlayarak güzelce yuvarlıyorum ve düzgün bir, e, yuvarlak şekil veriyorum. Sonra iple gördüğünüz gibi, e, dört beş iple ortada toplayıp bağlıyorum. Bu şekilde olması lazım. Bunları isterseniz bir tek iple de bağlayabilirsiniz. Hamuru sürekli döndürmeniz lazım o zaman. Onun için ben dört beş tane kesip bu şekilde bağladım. Tepsiye aldıktan sonra üzerlerini, e, kabak çekirdeğiyle süsledikten sonra bir mutfak beziyle kapatıp on beş dakika tekrar mayalanmaya bıraktım. Mayalandıktan sonra ekmekçiklerimizi önceden ısıtmış olduğum iki yüz derece fırında güzelce kızarana kadar pişirdim. Tahminen yarım saat sürdü. Fırından çıktıktan sonra ipleri bir makasla kesip çıkarttım ve gördüğünüz gibi sunum gerçekten çok şahane oldu. Tadı da süper lezzetliydi diyebilirim. Mutlaka denemelisiniz. Ben biraz soğuduktan sonra yarısını buzluğa attım. Gerektiğinde çıkartıp yiyoruz.